Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zıplamadan parkur geçmeye çalışacağız. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar bassam da sesler duyuluyor. Asla zıplatmıyor bizi. Çünkü ben de ilk kez oynadığım için nereden başlayacağım bilmiyorum. Şurası herhalde. on e, şeyde bir zorlaşacak diyor. Şimdi başladık oyuna. Bu arada uzun zaman ardından bilgisayarla oynuyorum. Düşeceğim zannettim, korktum. Şuradan gitme var mı? Yokmuş. İyi düşmedik. Şimdi şuradan. Bu arada L G S geçti. Nasılsınız, iyi misiniz? Matematik çok zordu. Fen de zor değildi ama fende de birazcık zorluk vardı tabii ki. Sizin nasıl geçti aşağı yorumlara yazın. Ben bunu nasıl yapacağım? Zıplamadan yapamam ki. Bir saat böyle uğraşacağım anlaşılan. Bakın buradayım. on üç level mı geçtik az önce biz? Bir kişi geçmeyi başardı. Ah, biz de başardık. Burayı nasıl yapacağız? O, başardık. Bu biraz zormuş. Bir şeyi hatırlıyor musunuz? Bir tane videom vardı. Tek canlı oynuyorduk. Onun gibi. Zıplayamıyoruz ya, tek can. Abi ne? Nasıl olacak bu? Keep running diyor. Koşmayı kesme diyor. Böyle koşalım o zaman. Huu, geçtik. Tüh. Few moments koyacak. Ay, zıplayamıyoruz. Unuttum, zıplamaya çalıştım. Hayır. Ha, tamam. Artık zıplama tuşuna gidiyor elim. Çünkü şuralardan zıplamak istiyorum. Ben öyle daha kolay geçiyorum. Görmedim. Daha doğrusu oyun kasıldı. Hadi sizle bir challenge yapalım. Şu altmış level'dakine yetişmeye çalışalım. Winnie Bomb. altmış bir oldu. <laughs> Oyun kasıyor. <laughs> Şimdi hızlıca geçiyoruz. Bu sefer kasınca duracağım. Şurada çok kasıyor oyun. Burada bir yerde. Gördünüz mü? Nasıl kastı? Tamam. Ana bu ne? Şşt, düşmedik. Yapıştı. Bu biraz stresli bir oyunmuş arkadaşlar. Böyle şey hissediyorsunuz. Garip hissediyorsunuz. Zıplayamadığınız için. Kontrollüyorum. Arkadaşlar bu arada bu akşam şey var. E, maç var. İtalya ile UEFA şeyi. Bakalım nasıl olacak. Sizce yener miyiz? Aşağı yorumlara yazın. Tabi acaba bu video bugün mü gelecek? Bakalım. altmıştaki arkadaşımız oyundan çıkmış. O zaman şu elli iki Queen Fox'a geçelim. Şey demiş resmen. Kraliçe Tilki sıfır dokuz sıfır sıfır. Bu arada Adopt Me'yi uzun zamandır oynamıyorum. Şey, yeni özellikler geliyor. Bir bakacağım ona da. Bu şey videodan sonra. Eğer yeni etkinlikleri çekmemi isterseniz aşağı yorumlara yazın. Size özel çekeceğim. Hmm. Yalnız beş dakikada yirmi sekiz bölüm. Fena değil. Ama zıplamadan geçilmiyor orası. Şuradan şöyle bir şey yapacağım. Sonra buraya hop. Sonra hop. Olmadı. Bir daha aynısını deneyeceğim. Başka bir taktik geldi aklıma. Düşeceğim. Düşmem. Evet, bu başarılı.
<laughs> Düşüyorduk. Hayır. elli ikiye yaklaşıyoruz. Bir an o da oyundan çıktı zannettim. Şey gibi böyle e, varil atarlar hani şey oyunlarında, konsol muydu? Atari sanırım. Atari oyunlarında böyle atarlar ya. Merdivenden çıkarsın, yokuş vardır. Siz anladınız <laughs> bence ama ben anlatamamış olabilirim. Burada size ses geliyor mu şarkısı? Bana şarkısı gelmiyor. Daha doğrusu şarkısı var mı? Asıl soru bu. <laughs> Bu ne? Hayır. Geçtik. Aa, başarılı. Değmeyeceğiz ama değip duruyoruz. Başardık mı? Başaramadık. Bu sefer başardık. Değil mi? Evet. Elimdeydi, çaktırmayın. Oyun anladı ama sanırım. Artık zorlaştı şeyde şu anda. Hmm, orta düzeyde zorluğu. Bence renklere bakılaraktan. Çünkü böyle oyunlarda sarı renkler genellikle <laughs> o yavaşça can alan lavlardan geçtik. Bu arada bir önceki videomda biliyorsunuz şey kargomu açmıştım ablamla. Oradaki mıknatıslı bileklik hala kolumda. O yüzden yani hala kolumda dediğim taktım. Şöyle yapışma sesleri duyuyor olabilirsiniz. Bilgisayar yapışıyor. Bakın. <laughs> Kusura bakmayın o yüzden. Değmedim ki. <laughs> Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Orada küçük şeyden mi geçeceğiz? <laughs> Şöyle geçeceğiz o zaman. Aa, bu ne ya? <laughs> Zıplamamız lazım orada.
Bu kadar zor bir bölüm daha gördüm sana. <laughs> Görmedim diyecek. Dün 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 dün. elli ikili arkadaşımız hala elli ikide. Niye geçmiyor? Oyunda mı durdu acaba? Bu kadar mı kolay geçeriz ki? Direkt düşüyoruz ama. Düşmeyecek bir yöntem bulmamız lazım. Şöyle yapacağım. Hızlı mı geçmemiz lazım? Bir daha deneyeceğim. Burada daha çok yer var sanki. Ah! Evet, sonunda geçtim. Hayır. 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 <laughs> Hayır. Çok kaygan. Neyse, canımız gitsin, bir şey olmaz. Dur, kesin burada gideceğiz ama olsun. Zıplayamıyoruz. Sinir bozucu. üç hop değiştir hop hop hop. Evet. Ay, burada boşluk varmış. Burada hala elli ikide. Aramızda on şey var. Bizim de seçtiğimiz kişiler ya oynamıyor ya oyundan çıkıyor arkadaşlar. Buradan ha. Zıplamamak çok gıcık edici. Siz de oynayın bu oyunu. Adı şey. No Jumping Difficulty Chart mı? Burada ne yapacağım peki? Ben burada ne yapacağım bilmiyorum. Bunun devamı neresi? Bu şekilde. Bu bitmiş olması lazım. Burada ne yapacağız? Altta bir yerde yok, atlayamıyoruz. Şuradan yukarı mı çıkacağız? Cidden mi? Bakalım. Evet, sanırım yukarı çıkartıyor bizi. Şuradan. Ağır çekimde zıplayamadan yukarı çıktık. Biraz zormuş. Ben zıplamasak ne olur diye düşünüyordum. Tabii ki şaka. <laughs> Zıplamadan geçemeyiz diye düşünüyordum. Haklıymışım da geçemiyoruz.
Bu arada pijama takım nasıl? <laughs> Honki ponkilerden aldım. Onlar da aynı şekilde. Pijama partisi yapıyoruz. Katılmak istiyorsanız videolarımızı beğenin. Bu arada şey size söyledim mi bilmiyorum. O yüzden tekrar söyleyeceğim. Abur cuburları denedik hiç gelemiyor. Çünkü e, çok uzun çekmişiz. Kesemiyoruz da. Yani yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir video olmuş. Fark etmeden <laughs> çok eğlenmişiz sanırım. O yüzden de gönderemiyorum o videoyu. Ama eğer isterseniz yenisini çekip göndereceğiz. Ve orada yediğimiz abur cuburları kaldığı kadarını göstereceğiz. Kalmadıysa da videodan göstereceğiz size. Abi zormuş ama ya. Bu çok zormuş. <laughs> Ha, aşağı atladım. Bu neymiş? Lobiye falan gidebiliyormuşuz. Burada yavaş ilerlemeliyiz. <laughs> Geçemedik. Şimdi ben gaza basmıyorum. Gaza basıyorum. Ama bu sefer değmedim. Şu şekilde deneyeceğim. Dışarıdan garip garip sesler geliyor. Böyle hiç olmuyor. Şu şekilde deneyeceğim. Aşağı atlamadan. <laughs> Bu arada çok şey. Aa, çok fazla yağmur yağıyor. Üç gündür. Fark ettiniz mi? Dün şimşekler falan çaktı. Hayır. O ikinci çok sıkıntı. Geçemiyorum. Bu daha çok var. O zaman turuncuya kadar geçmeliyiz. Buraya geçip geliyorum. Geçtik. Daha yeni başladı video. <laughs> Arkadaşlar iki saattir konuşuyorum. Video daha yeni başladı. Hop geçtik dedim aslında, çaktırmayın. Ay bunu yürüyor muymuş? Ne tarafa bu tarafa. Ulan bu tarafı bu tarafı bu tarafı bu tarafı. <laughs> Zıplamak çok, zıplamamak çok kötü oldu. Şu şekilde şuradan şuraya.
Yukarı basarken yapacağız bunu. <laughs> Tamam. Anladım. Dur. Dur. Bunu beklemiyorum. Evet, başardık. <laughs> Bu arada yakından oyundan atılacak o şey, takip etmeye çalıştığımız kişi. Çünkü yaklaşık bir on on üç dakikadır oynamıyor. Aklıma saçma bir sapan bir soru geldi. Bu arada buraya geçmeyeceğim. En sevdiğiniz yemek ne? <laughs> Onu aşağı yorumlara yazın. Aklıma geldi, çok acıktım da. <laughs> O zaman aşağı yorumlara en sevdiğiniz yemeği yazın. Bu kadar. <laughs> Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Eğer şuraları da oynamamı istiyorsanız lütfen beğenin. Biri düşüyor. <laughs> Şu şekilde sizle iki ya da üç yer geçtik. Sarı, yeşil ve griyi. Bir sonrakinde de turuncu, pembe ve moru geçeceğiz. Daha yok herhalde. Ve sonra bitiyor. O zaman hoşça kalın. Bay bay.